Çok ağır bir depremin yer aldığı anlaşılıyor. Birçok yerle telefon bağlantısı kolay kurulamadığı için, bazı yerlerle hiç kurulamadığı için henüz yeterince ayrıntılı bilgi alabilmiş durumda değiliz. Fakat depremin özellikle Kocaeli ve Sakarya'da yoğunlaştığı, İstanbul'da büyük ölçüde etkili olduğu anlaşılıyor. Ayrıca civar illerde tabii hasar var. Hasarın boyutları henüz yeterince tespit edilebilmiş değil. Çalışmalar ortalık aydınlandıktan sonra ve iletişim olanakları sağlandıktan sonra yoğunlaşmaya başladı. Haber aldıkça sizleri bilgilendireceğiz. Bu arada Kandilli Rasathanesi Müdürü Sayın Profesör Ahmet Mete Işıkara ile görüştüm. Beklentileri sordum. Dedi ki asıl şok geride kaldı. Fakat artçı depremler devam ediyor ve daha bir süre devam edecek. Onun için bir tavsiyesi şu: hasarlı binalara kesinlikle girilmesin. Bir süre daha beklensin. Yani deprem yerine oturuncaya kadar bir süre daha beklensin. Bir de paniğe kapılınmasın. Çünkü birçok hasar panik yüzünden, birçok can kaybı veya yaralanma paniğe kapılma yüzünden oluyor. Paniğe kapılmalar dolayısıyla trafik aksıyor. Onun için bu iki tavsiyeye özenle uyulmasını diliyorum ben de. Yani hasarlı binalara kesinlikle girilmesin. Daha bir süre hafif ölçüde de olsa artçı depremlerin devam etmesi bekleniyor. Bir de paniğe, tabii herkes tedbirini almalı ama paniğe kapılmadan almalı. Şu anda söyleyebileceklerim bunlar. Haberler belli bir düzeye vardığında sizlere bilgi vereceğim.
Efendim, Ankara'da kaç merkezde kriz merkezi oluşturuldu? Genelkurmay karargahında oluşturuldu.
Efendim şimdi Genelkurmay'da var tabii Milli Güvenlik şeyde. Onun dışında bütün illerde aslında depreme uğrayan bütün illerde kriz masaları kurulmuş durumda. Teşekkür ederim.